Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Deniz'le birlikte Minecraft Minecraft yeraltı şehrinin ha kapı kapalı mı?
Kapıyı kapa. E gel de kapa. Devam ediyoruz.
Ah, aynen devam ediyoruz. Heh, tamam, ağzımda balgam vardı.
Öküz ya. Ka- aç şunu. Canım gitti valla.
<laughs> Hadi gel biz şey toplayalım, odun toplayalım dediniz. Hadi. Balta var mı?
Var. Ama sende yok.
Ben de bakayım. Bende de yok. Gidip bir yapayım.
Dur ben ikimize de demir balta yapayım. Demirler bende sonuç olarak.
Dur, bende demir varmış. Yok. Demir balta yap, hızlı kıralım. Yapıyor mu? Kaç tane yaptın? Tamam.
Ha.
Oh, kaç tane demir.
Chest'e koyarım.
Koy benimkini. Tamam.
Bir dakika ben ayarlayayım şurayı. Oraya. Şuraya demir balta, buraya taş balta, şuraya. Tamamdır, hadi gidelim.
Ben yukarı çıktım.
Ya Efe bensiz çıkmasaydın.
<laughs> Oh, sen ta neredesin? Evin burada güzel bir ağaç var. Söyleyeyim. Büyük.
Aynen bazı ağaçlar kocaman lan.
Ve bunları alalım. Bu arada Allah'tan ormanda doğmuşuz he.
Neredesin sen?
Ben mi odun topluyorum? Arkandayım. Bak. Şuradayım, şurada. Bak arkanda.
Ha tamam.
Gel.
Ben şu ağaçtakini alayım.
Ben şunu alıyorum. Biz ne için odun topluyorduk?
E Efe odunumuz kalmadı.
He aynen. Öf, kol yetişmiyor adama. Hı.
Difficulty sıfır mı? Hiç canavar görmüyorum.
Evet.
Ya bir yap bari. Efe bir yap.
Hayır.
Difficulty'siz de olmuyor ki öyle. Güzel olmuyor.
Ben, ben sev, seviyorum canavarsız. Çünkü.
Kaç tane odunum var? Bir tane. Benim ne?
yedi ve dört. yedi ve dört.
Benim mi? yirmi üç. Deniz, bir tane ağaçtan yirmi üç tane odun çıktı. Düşünebiliyor musun?
Evet, düşünebiliyorum. Nasıl bir soru bu ya? Düşünebiliyor musunuz?
Tamam. Ağaçta kalmadı.
Boyum yetişmiyor ya. Bir dur.
Bizde bayağı bir odun var ha.
Girebilirsiniz internete bizimkine ve içeri gelebilirsiniz. Pide yiyeceksiniz mi? Karnı acıktı mı?
Ya.
Üf Şirin teyze ya. Nedense hep bizim video çekerken giriyorlar.
Kesin bunu bilerek yapıyorlar ha.
Aynen. Ay sonra alırız. Ağaç topla topla bitmiyor lan.
Ben, ben vallahi bayağı bir topladım. Bende kaç tane var odun? elli iki. Dur bir buna altmış dört tane yaparım ben. elli dokuz. Bende altmış üç tane var. Sen neredesin? He. Ben şu odunları bir şey yapayım.
Arkadaşlar siz sıkılırsınız aslında. Biz durdursak mı videoyu?
Yok, ben bayağı bir yaptım.
Tamam.
Hadi inelim madene.
Of bir, iki, üç, dört altmış dörtlük.
Dur ben de yapayım.
dört altmış dörtlük odunum var.
Oha o bize üç gün yeter lan.
Bak. Bak bak izle. Bir tanesi odunun kaç tane veriyor ki?
Benimki de iki altmış dörtlük, bir kırk sekiz, bir yirmi sekiz.
Dört tane. Ben de dört altmış dörtlük. Of bize
Hadi gidelim lan, iyiyiz.
aynen. Ayı kadar yeter bu bize.
Bence üç bölüm falan idare ederiz lan.
Aynen. Ayı kadar topladım. altmış, altmış dört tane topladım.
Aferin.
De, sen chest yapsana. Chest yap sen. Depoya sen chest yap, depoya koy. Depoya chest yap. Chestleri yap. Aa dur, bizim chestimiz vardı galiba. Bir sürü chest vardı bizde aslında. Ya da sen yap. Chest chest. Slab yapma. Slab'e gerek yok.
Kapıya koyacağım.
Hayır o değil. O değil.
Öbürün, öbüründen yok ki.
Dur az şimdi. Onun için bu ne? Neymiş? Bu böyle değil. Nasıl biliyor musun? Ona ee, bakayım bakayım. Nerede o? Onun olması lazım aslında. Ah. Aha.
O demir lan.
Demir. Tahta mı? Ha tahta. Bu mu?
Hı, tamam.
Evet.
Öbüründen de olması lazım.
Yok. Yok yok boş ver. Bu.
Tamam. Dur ben bakayım.
Boş ver. Bir şey yok. Hadi sen yap ondan iki tane. Ya üç tane yap. Tamam. Yeter şimdi chest yapayım ben. Sen yap ya da. Chest'e.
Neden ben yapıyorum?
Ben yapayım ya da. on dört tane chest. Dep depon girişinde yapsana.
Yapacağım. Ee,
Fakat fakat o ne? O ne? Fakat
ben gereksiz eşyalarımı bırakayım ya.
ay pardon.
Gereksiz, gereksiz. Ama bizim odada da bir tane olsun yani. Bunlar gereksiz. Şunlar gereksiz.
Tamam. Ben odunları koyuyorum. Bak ben şöyle bir stil yapıyorum. O renkli yapacağım.
Sesi mi kıstın?
Şimdi altı yok. dört. <laughs> Evet. dört yapacağız. O don. Odon. Deniz bak. Chest'e bak. Deniz chest'e bak. Odunları koyacağım. Dur bekle koyayım. Sen de odunları koy. Başka yok. Kaç kaç bölüm yeter bu bize? on dakika ve videoyu bitirelim bence. Gel. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar ve hepinize görüşürüz ve like atmayı unutmayın ve kanala abone
V V V nereye kadar be Allah Allah. Güle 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 güle.
kanala kanala abone olmayı unutmayın.